Bu savunma doktrini aslında stratejik planlamasının bir parçası olarak e, bu yönde e, ileride oluşabilecek herhangi bir güvenlik açığını ve güvenlik zafiyetini engellemek adına e, bu ihaleye çıktı ve aslında bu ihale sadece şu anda sizin algıladığınız anlık tehdit veya yakın vadedeki değil. Siz bunu iki bin elli yıl sonrası için göreceksiniz.
Evet.
Neden göreceksiniz? Çünkü bu ihale teknoloji transferi istiyor. Bu ihale esas şunu istiyor, intellectual property dediğimiz fikri mülkiyet hakkı istiyor. Yani bu savunma sisteminin tasarımından yazılımına, üretimine kadar her şeyinde Türkiye bu ihalede, yani beklediği şey bu savunma sistemine ortak olmak istiyor, beraber olmak.
Evet. Artık sadece bir alıcı değil, e, bunu alırken her şeyiyle alan bir Türkiye olacak.
Evet, yani fikri mülkiyet hakkı aynı şey, evet.
Yani yazılımıyla, teknolojisiyle beraber ve bunun kullanım e, kullanım kontrol mekanizması olarak ki biliyoruz ki yani NATO e, kapsamında NATO'nun tamam e, en önemli ülkesi, ikinci büyük ordusu e, Türkiye, ancak yani bugüne kadar ola gelen, alına gelen tüm teknolojiler savunma anlamında ve saldırı kapasiteleri anlamında kontrolü bir şekilde NATO merkezlerinden olan ya da işte o teknolojiye sahip olan ülkeler tarafından sağlanan bir e, sistemden bahsediyoruz. Şimdi bu bu e, Taylor Amitz'le bu Türkiye bunu burada farklı bir e, aktör konumuna geliyor artık.
Evet, çünkü Türkiye'nin aslında işin gerçeği savunma sanayisi nasıl gelişti diye bakarsanız Türkiye'nin savunma sanayisini geliştiren şey ambargolardır. Yani e, Türkiye'ye uygulanan ambargolardır. Bunu önceden de bir yerde belirtmiştim. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Kıbrıs Barış Harekatı'nda biliyorsunuz bir silah ambargosu uygulandı. E, fakat bu bildiğimiz hani fiili açık olan ambargolardı. Onun dışında siz bunu yani şu andaki eğer siyasi olarak okumak isterseniz Patriotların çekilmesini, bunu dolaylı bir ambargo olarak da okuyabilirsiniz. Yeri geldiğinde çok P K K ile terörle mücadele ettiğiniz zamanlarda zaman, en kritik anlardaki şu anda da gene kritik bir süreç Türkiye için, size zamanla çok geç gönderdikleri tanklar vardı.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Türkiye ne kadar, yani oluşabilecek herhangi bir güvenlik açığını veya güvenlik zafiyetini ne kadar çok kapatabilirse Türkiye'nin askeri ve caydırıcı gücü de o kadar artacaktır. Dolayısıyla T L R M S ihalesi de Türkiye'nin kendi milli savunma yeteneklerini ve kapasitesini arttırmak noktasında çok kilit bir rol üstleniyor.
Biraz önce çok önemli bir şey söylediniz. Yani geciken ihaleler, teslimatı geciktirilen, işte e, bulundukları ülkelerin meclislerinde ve kongrelerinde çıkmayan kararlarla e, transferi geciken, geciktirilen bir şekilde siyasi nedenlerle de tanklar, işte sistemler, teknolojilerden bahsediyoruz savunma sanayinde ki yakın geçmişte Amerikan Kongresi'nde bu konuda Türkiye'nin e, satın aldığı, satın almaya e, şeyi koyduğu ortaya, iradesi koyduğu birçok noktada gecikmeler yaşandığını biliyorduk.
Olabilir yani.
Tabii bunun günlük siyasi konjonktüre de bağlı olmadığını söylemek imkansız. Peki e, Türkiye'nin bu anlamda pazar çeşitlendirmesi yapması açısından e, bu T D ROMIS ihalesine de bu kadar çok ilgi gösterilmesi, bu pazar çeşitlendirmesi kendi milli menfaatlerini e, işte e, o ihale içerisinde en iyi en iyi fırsatları, en iyi e, önerileri getiren ülkelere göre çeşitlendirmesi ne kadar mümkündür?
Hı hı. Tabii ki de Türkiye, yani bu ihale tamamen Türkiye'nin ulusal çıkarlarını korumasıyla alakalı olan bir şey. Siz bu çıkarlarınızı NATO'yla, yani gönül ister ki bin dokuz yüz elli ikiden beri beraber oldunuz, NATO'daki müttefiklerinizle ulusal çıkarlarınızı uyumlaştırabilirim. Bu olmuyorsa şayet Türkiye Çin'e veya bu ihaleyi Rusya'ya verdi diyelim. Bu Türkiye açısından herhangi bir yaptırım anlamına geliyor mu?
Evet.
Gelmiyor. Fakat büyük bir rekabet alanından bahsediyorsunuz. Yani savunma sanayini o kadar çok kendi içerisinde alt bileşeni, burada şirketler devreye giriyor. Burada lobiler devreye giriyor. Dolayısıyla devlet bazında herhangi bir yaptırım olmasa bile sizin bu ihaleyi Çin'e veya Rusya'ya vermenizden rahatsız olacak diğer şirketler var, lobi gruplar var. Bu nasıl olabilir?
Hı hı.
Tabii bunların rahatsızlıklarını nasıl dile getirebilirler, nasıl ifade edebilirler? E, diplomatik yollarla, ekonomik yollarla, önceden herhangi bir şirketten aldığınız e, bir alt yedek parçayı e, size iki gün içerisinde gönderen iki ay sonra gönderebilir.
Hı hı.
Veya lobi grupları da ne yaparlar? E, yani bunları medya kanalıyla e, bu açıdan yıpratmaya çalışırlar. Türkiye-NATO ilişkilerini yıpratmaya, e, bir takım bazı şekilde sekteye uğratmaya.